Arkadaşlar herkese merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz? Bir yeni videoyla yine sizlerin karşısındayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar petrol ofisinin hemen önündeyim. Şansımıza da traktör geçti. Arkadaşlar bu videodan da anlayacağınız gibi hem başlıktan da hem de şu anki içerikten bir litre L P G ile kaç kilometre yol gideriz videosuna devam etmeye başladık arkadaşlar. Siz istediniz hepsini tek tek yapın diye. Petrol ofisi de çok vardı. Petrol ofisini yapmamıştık. Şimdi petrol ofisinin önüne geldim. Arabamız da biraz batık. Belki arabanın da yıkama işlemlerini bu video içerisinde yapabilirim arkadaşlar. Ee, onu da belirteyim. Ee, diğer arabaların kilometrelerini hatırlıyorsanız e, yakıt istasyonlarından aldıklarımızı aşağı yukarı Aytemiz hariç diğerleri aynı gitmişti. Sırada petrol ofisi var. Bir de şunu demişsiniz arkadaşlar. Ee, X markalı bir ofisle e, herhangi bir e, duyulmuş bir markalı yakıt istasyonunun testini yapar mısınız demişsiniz. Onu da yapacağız arkadaşlar. İnşallah e, bugün hepsini sizler için yetiştirmeye çalışacağım. Bugünü video çekimine ayırdım işin açıkçası. Tabii bu yapılan emeklere karşılık arkadaşlar sizlerden beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yakıtımızı aldık. dört T L'ye bir litre sıfır seksen litrelik, yani bir litrelik L P G'mizi aldık. E, petrol ofisinden Aysan Ticaret'ten aldık. E, şimdi arkadaşlar kameramızı da şuraya konumlandırdım. E, açı tam bulamadım. Kafa bandı takacaktım arkadaşlar. Olabildiğince çok sıkı ve e, rahatsız ediyor kafa bandı. O yüzden bugün onu takmayacağım. Biraz açımız geriden olacak ama zaten e, bu bölümler hızlandırılmış olarak göreceksiniz. Şimdi kilometremizi e, sıfırlayalım. Kilometreyi sıfırladık. Arabamız benzinde. E, içerisindeki benzin bitmesi lazım. O, o bitene kadar şöyle sohbet edelim.
Ee, tahmini yolum dediğim gibi yirmi yirmi beş kilometrelik bir yolum var. Ee, bakalım o yolda yeterli olabilecek mi? Yoksa yolda mı kalıp benzin alıp devam mı edeceğiz? Ee, onu ben de bilmiyorum. Ee, olabildiğince aynı şekillerde kullanacağım zaten. iki bin üç bin bandını geçmemeye dikkat edeceğim. Ee, bu şekilde kullanım olacak. Kilometre şöyle sıfırladım gördüğünüz gibi. Arkadaşlar ben de diyorum içerisindeki benzin neden bitmiyor? Çünkü zaten arabamız benzin konumundaymış. Orta kısmını almayı unutmuşum. Onu fark etmemişim video çekerken. Ee, şimdi kapattım onu. Ee, direkt içerisindeki benzin bitti. L P G alacağım. Şuradan tekrardan sıfırlayayım. Biraz ileriye doğru hareket ettim çünkü. Şimdi testimize başlıyoruz. Hayırlı yolculuklar şimdiden. Arabayı L P G'ye çevirip marşımızı yapıp yolumuza çıkacağız. Evet, araba çalıştı. Emniyet kemerimizi de takıp yolumuza bir çıkalım. Şöyle telefonla da bir çekim yapayım dedim. Ee, şu an gördüğünüz gibi iki bin bandında altmış kilometre hızla gidiyorum. Zaten önümdeki araçlar da aşağı yukarı aynı hızda seyir halinde devam ediyor. Arkadaşlar çok sıcak olduğu için kusura bakmayın. Ee, soğuk içecek aldım. Ee, kamerayı yerleştirirken aşırı terledim. Zaten gördüğünüz gibi tişörtle duruyorum. Ee, gerçekten çok sıcak. Şu an e, Şubat ayındayız ama e, soğuklar gitti. Yine e, sıcaklar geldi. Aynı sıcaklara devam ediyor. Yani burası oldukça sıcak. Ee, şimdi hatta şöyle çekim yaparken arkadaşlar sizlere de sohbet edeyim. Şu direksiyonun çapını görüyorsunuz. Direksiyon şöyle çap duruyor. Arkadaşlar bunun işlemi basit. Şu korna bölümünü söküp tekerleri tam düz hizaya getirip ortasına somunu var. O somunu söküp sohbet edeyim. Şu direksiyonun çapını görüyorsunuz. Direksiyon şöyle çap duruyor. Arkadaşlar bunun işlemi basit. Şu korna bölümünü söküp tekerleri tam düz hizaya getirip ortasına somunu var. O somunu söküp tekerler düz konumundayken e, direksiyonu da o şekilde takmak olacak. Vallahi şu an fırsat bulamadım. E, halen şöyle çapraz şekilde görüyorsunuz, düz e, yolda devam ediyoruz ama e, çap olarak gidiyoruz. Bunun da bilgisini vereyim. Bunun da sebebinin ne olduğunu belli edeyim. Arkadaşlar e, güzergah olarak e, diğer E, çekmiş olduğum L P G'lerin güzergahına göre burası daha çok e, yokuşlu bir yol. Öbürleri düzlüktü aslında. Yani onu da dikkat edelim. Yani şimdi kilometre bazında belki dönüşte daha fazla yol kat eder ama e, şu an için hep gittiğimiz yol, şöyle göstereyim, e, yokuş çıkıyoruz. E, diğerleri gibi e, düz yol değildi. O yüzden hatta şimdi mesela şurada basmak zorundayım. Gerçi buraları atlatınca düz olacak ama e, burası yokuşlu, inişli bir yol. Onun bilgisini vereyim. Evet, şimdiden dört kilometremizi geride bıraktık. Bakalım e, önümüzdeki ilçeye varabilecek miyiz? Yani Seydikemer ilçesine. Dediğim gibi yaklaşık e, yirmi kilometre falan, buradan yirmi kilometre. Arkadaşlar yola devam ederken yine ara videosu olarak çekeyim istedim sizlere. Yaklaşık on bir on iki kilometreye yaklaştık. Ee, şu an herhangi bir L P G'de kesme yapmadı. Ee, Seydikemer ilçesine de yaklaşık beş kilometre kaldığını tabeladan gördüm. Ee, bakalım şehrin içerisine kadar girebilecek miyiz? Ee, içeride biterse artık benzin alır, devam ederiz. Dönüşte de bakalım yine burada petrol ofisi var. Aysan'a aynı aldığımız istasyonlara ait buradakiler. Öyle biliyorum. Ee, bakalım dönüşte de e, farklı bir yakıt istasyonuyla alıp dönüşümüze devam edebilecek miyiz? Şu an Seydikemer ilçesinden hem işim var hem de sizlere bu, bu videoyu çekmek istedim arkadaşlar. Bunun da bilgisini vereyim. Şurada Lukoil var arkadaşlar dönüşte yolumuzda ama belki Lukoil'den de e, dönüşteki yakıtımızı buradan alıp e, bunun testini de sizlere yapabilirim. Şu anlık yolumuza devam ediyoruz. on üç kilometre oldu. bir litre L P G ile on üç kilometre oldu arkadaşlar. Şu an herhangi bir e, kesme de yapmadı.
Herhangi bir e, biliyorsunuz arkadaşlar, daha önceki testlerimi izleyenler varsa e, iki bin beş yüz bandında, üç bin bandında L P G'de kesme yapıyor. Evet, şu anda Seydikemer ilçesinin tabelası. Birazdan şehir merkezine doğru arkadaşlar bu e, aracın içerisindeki bir litre L P G ile giriş yapacağız. Arkadaşlar ana yoldan çıktım. E, çünkü merkeze ulaştım. Şu an on beş kilometrede halen gidiyor. E, sanırsam bir on yedi kilometrede falan bitecek diye düşünüyorum. Çünkü on üç binde e, kesme yaptı. on üç bin devir bandındayken. Şu şekilde bu kısımlarda artık şehir içi olacak. Şöyle yavaş yavaş bakalım tam bitene kadar, bittiği yerden sizlere tekrardan e, kaç kilometre kaldığını, kaç kilometre götürdüğünü sizlere göstereceğim. Şu an on beş oldukça yüksek bir kilometre. Onu da belirteyim. E, on dört götüren vardı. Şu an hem yokuş hem de e, fazla bir şey yapmadım arkadaşlar. Fark ettiyseniz üç binden yukarı çıktığım da oldu. E, biraz süratimiz hızlıydı. E, o yüzden biraz da basarak geldik diyelim. Diğerlerine göre o şekilde tabir edersek daha doğru olur. Şu an yavaş yavaş tın tın devam ediyorum şehir içi. Arkadaşlar artık ben L P G'miz bitti. Onun bilgisini vereyim dedim. Şuraya şöyle durayım. Ee, araba şu an stop etti hatta. Ee, belki sesi duymuşsunuzdur. Zaten şurada şöyle bir yokuş vardı. Buraya çıkması çok zordu bu şekilde. Belki düzlük yokuş aşağı olsa çıkabilirdi. Şu an hemen kilometremize bakalım. Ee, on yedi kilometre, üç yüz metre, dört yüz metre arası. on yedi buçuk diye adlandırabiliriz arkadaşlar bunu. Oldukça iyi gitti aslında. on yedi kilometre. Çok güzel bir e, kilometre yaptık aslında. Ee, arkadaşlar bu şekilde. Evet, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aldığımız yakıt fişi burada. Yaptığımız kilometre değeri burada. Ee, arkadaşlar sizden şunu isteyeceğim. Ee, bu konuyla ilgili fikriniz, düşünceniz varsa e, yorumlar kısmında belirtin. Sıradaki e, çalışma ne olsun? E, hangi tarz videolara devam edelim? E, yine L P G testinde diğer firmaları da vakit buldukça böyle ara sıra mutlaka testini sizlerle birlikte gerçekleştireceğim. Bunun da bilgisini vereyim. Sırada zaten benzindeki bir litre benzinle kaç kilometre gidilir, bu tarz çalışmalarımız da olacak. Ee, yorumlar kısmında varsa bir yorumunuz belirtin. Ee, videoyu beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Ne kadar beğenirseniz o kadar sık video atmaya çalışacağım. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.